OrdanBurdan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu salı 29 Temmuz 2025 kataloğunda BİM aktüel ürünlerde çoraplar var, iç çamaşırları var, temizlik ve gıda ürünleri. Hep birlikte hatırlayalım hızlıca. And patik çorap kadınlar için 14 TL. And babet görünmez çorap kadınlar için 18 lira. Elite Life toparlayıcı çamaşır slip 109 TL. Mr. Oxy Maxima yüzey temizlik havlusu içinde 100 adet var 59 TL. DP şampuan 800 ml 109 lira. Oto kurulama bezi Silver 95 TL. Doğa yüzey temizleyici bahar esintisi beyaz sabun kokulu 3 farklı kokusuyla 65 TL. Mr. Wallet ayakkabı temizlik mendili 35 TL. We Mara parfüm 45 ml 89 lira. And patik çorap erkekler için 15 TL. And babet görünmez çorap erkekler için 19 lira. Geniş omuzlu atlet. Bu da arkadaşlar böyle farklı renk seçenekleriyle 89 lira. Sleepy Sensitive ıslak havlu 90 tane var her bir pakette. Üçlü paket fiyatı 75 TL. Deep Fresh sıvı sabun 1 litrelik pompalı şişesinde 3 farklı koku seçeneğiyle 55 TL. We Mara simli vücut spreyi 79 lira. Epi tüy dökücü krem 100 ml 55 TL. Elidor şampuan 400 mililitrelik ambalajı 105 lira. Destek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Çok teşekkürler tüm değerli abonelerimize, dostlarımıza. Elidor saç bakım kremi 150 ml 105 TL. Macromax Stretch Film kesme bıçağı hediyeli 100 metrelik 89 lira. Remove Roll-On A'da 100 ml 55 TL. Quick Dish bulaşık süngeri 59 lira. Difaş Spring Pearl saç fırçası 59 TL. Mis ip kürdanlı diş ipi saklama kabı dahil 35 TL. Promani seyahat tırnak bakım seti 65 TL. Promani et itici düzeltici 45 lira. DP kurulanmayan sıvı saç kremi 69 TL. Fiyonk desenli slip 85 lira. Remove ağda bezi 25 metre 39 TL. And çorap, patik çorap çocuklar için 12 TL. Nature Love seyahat makyaj fırça seti dörtlü 175 lira. Nature Love kaktüs kutulu makyaj süngeri 49 lira. Morpheus fön suyu 125 TL. Elidor sıvı saç kremi 200 ml 145 lira. Difaş nano diş fırçası 75 TL. Promani kaş usturası seti 45 TL. We Mara simli saç maskarası 89 lira. We Mara dudak koruyucu 49 lira. London Thomas mandal toka 55 TL. Promani cımbız düz uçlu 45 lira. Remove 100 ağda bandı 39 lirayken We Mara oje ikili su bazlı 99 lira. We Mara lip oil 65 TL. Banvit piliç çıtır lokum 1 kilogram 199 lira.
Pınar Açık Büfe Hindi Salam 900 gram 99 TL. Kaya Çiftliği yarım yağlı eritme peynir 750 gram 179 lira. Torku'nun yağlı yoğurdu 3 kilogramlık kovası 119 lira. Sek yarım yağlı süt 1 litre 24,75. Fair Gold tatlı keşif 900 ml 139,50. Dost çikolatalı pastörize süt 1 litre 42,50. Vadim yarım yağlı tost peyniri 2 kilogram 349 lira. Lezita piliç bonfile 1 kilogram 90 TL. Banvit piliç uzun sosis 1 kilogram 89 lira. Cumhuriyet sucukları dana mangal sucuk 350 gram 290 lira. Akşeker dilimli kokoreç 200 gram 149 TL. Namet fıstıklı hindi salam 50 gramlık ikili fırsat paketi 27,50. Bu salı bu hafta BİM mağazalarında 6 Ağustos 2025 tarihine kadar geçerli olacak fırsatlarda. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peynir yarım kilogram 180 TL. Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri 400 gram 140 lira. Torku tam yağlı süzme peynir 450 gram 90 TL. Aynes yağlı yoğurt 3 kilogram 90 lira. İçim laktozsuz kefir 52,50. Sek ayran 200 ml 6,50. Torku ayran 1 litre 32,50. Sek yaban mersini vanilya aromalı içilebilir yoğurt 26,50. Artmek makaron 120 TL. Dost yağlı bitkisel krema 14,50. İçim laktozsuz süt 1 litre 40 lirayken Sek naneli ayran 300 ml 11,50. Dimes vanilya aromalı milkshake 310 ml 37,50 bunun fiyatı. Çok teşekkürler. Destek olup beğenenlere, yorum yazan abonelerimize sağ olun, var olun.